Şimdi size bir kaset izleteceğiz. Montajın ne kadar kolay olduğunu ve bir insanın isterse çok çok farklı noktalara gelebildiğini ve getirilebileceğini gösteren çok basit bir e, dosya. Bu bir
Lütfen hayatınızda robot değiliz.
Oo.
Oo. Yani gerçekten bak çocuğun kafası bir yerde, bir yerde perişan gözüküyorlar.
Doğru değil mi yok? Bir doğru sözüne harcet bir şey diyemem. Evet dedim ama bu benim de kendime ait yeteneklerim olmadığını göstermez.
Anneye destek olmak için geldin. Güzel midir anneniz?
Tabii ki de. Ben anneme güveniyorum.
Oo. Harikasın o zaman. Senin güzel mi?
Ben erkeğim. Erkeklerin s*** kaba olur.
Olur mu canım? Şimdi bir sürü burada yarışmacımız var erkek. Ondan sonra jüri üyelerimiz var erkeklerin. Kadınlara göre birazcık daha kalın olur diyelim.
Evet.
Yani sende de yok mu? Yok. Sen dinlemeyi seviyorsun gibi.
Yok. Evet.
Onun aklına yine ihtiyacımız yok. Sadece sussun.
Ne demek? Aklına ihtiyacım yok. Hadi aklı anladık da bu kısmına biraz açıklık getirmesi lazım.
Bounce.